Herkese merhaba. Bugün sizlere boğaz ağrısına çok iyi gelecek bir bitki çayı tarifi vereceğim. Gerekli olan malzemelerimizi saymakla başlayalım. 3 dilim taze zencefil, birkaç adet kuşburnu, 1 adet kuru limon, biraz ıhlamur, birkaç dal adaçayı kullanacağız. Bu arada kullandığım limon kendi evimde kuruttuğum limondur. Bununla alakalı da detaylı videoyu YouTube kanalıma ekleyeceğim. Şimdi bitki çayını hazırlamaya geçebiliriz. İçerisine birkaç tutam ıhlamur ekliyoruz. Şimdi biraz adaçayı ekleyelim. Şimdi zencefil, kuşburnu ve limonu koyalım. Ve kaynar su ilavesi yapıyoruz. 15 dakika kadar demlenmeye bırakalım.